Merhaba arkadaşlar, Hız ve Rengin birinci denemesiyle başlıyorum. Birinci denememizi açtık. Evet, ilk sorumuz arkadaşlar şu şekilde. Birinci kare için dört tane kibrit çöpü, ikinci kare için üç, üçüncü için üç ve dördüncü için üç, bu şekilde devam ediyor. elli tane kullanın diyor arkadaşlar. Şöyle yaptım ben. Birinci kare için dört kullandım. Sonraki hepsi için n tane diyelim. üç üç kullanıyorum, yani üç n. elliden küçük olacak. üç n küçüktür kırk altı. Ve buradan n'in alabileceği en büyük tam sayı değeri on beş. N burada ise on beş çıktı. En başta bir tane daha karemiz vardı, on beş. Bir tane de bu. Cevabımız on altı yaptı arkadaşlar. İkinci soru arkadaşlar, direkt isterseniz rakamları yazabilirsiniz. Öyle yapmışım ben ilk başta bir iki üç dokuz üç falan diye hani değer vermişim. Çünkü üçgenin bir olduğunu görüyorum. Alternatif bir çözüm, biraz daha uzun ama hani artık e, deneme basit olduğu için en azından bir yöntem öğreteyim diye düşündüm. A B C D yazdım arkadaşlar. Bakın burada bin A, yüz A ve on tane A var. Yani ne yaptı? bin yüz on A artı yüz on bir yani yüz on bir B ve on bir de C. Bir tane de D var arkadaşlar. Bu da eşittir bin üç yüz yetmiş dört. A'nın bir olduğu belli. Demek ki arkadaşlar bin yüz on düşeceğiz şuradan. Düşelim. Düşersem iki yüz altmış dört yapar. Arkadaşlar o zaman B'ye iki kalır. iki yüz yirmi iki daha düştüm ve kırk iki kalır. Arkadaşlar o zaman C'ye de üç kalır. otuz üç, D'ye de dokuz kalır. Yine aynı yere varırız. Bunların toplamını soruyor. dokuz üç de on iki, iki de bu, on dört, bir de bu, on beş elde edilir. Evet, üçüncü sorunun kuralında ne diyor bakalım. Her çemberin üzerine yazılacak sayı çembere gelen ok sayısının iki katından çemberden çıkan ok sayısının çıkarılmasıyla bulunacak. H harfi için yapıyorum. H'ye gelen oklara bakıyorum arkadaşlar. Şöyle bir, şöyle iki. iki tane geliyorsa iki ile çarpıyorum arkadaşlar. H için yapıyorum. dört eksi. H'den gidenler bir, iki, üç. üç çıkardım. Yani H birmiş arkadaşlar. Sonra D için yapıyorum. D'ye bakıyorum. Gelenler bir, iki, üç tane arkadaşlar. üç kere iki altı. Gidenleri çıkarıyorum. Yani bir tane gitti. beş. Bu da D. Geriye F kaldı arkadaşlar. F burada. Gelenlere bakıyorum. bir, iki, üç. Başka da gelen yok. üç kere iki altı. Çıkanlar yani ok olarak gidenler iki tane. Bunlar da dört. Şimdi değerleri buldum, yerine koyuyorum. H birdi. D'si beşti. Ve F'si de dörttü. altı, dört. Cevap iki çıktı arkadaşlar. Evet. Dördüncü sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Araya işte artı, çarpı ve eksi bölü koyun diyor. Koyalım. bir artı iki çarpı üç eksi dört bölü beş eşittir A. Arkadaşlar işlem önceliği sorusu. Önce çarpma işlemi yapılır. bir artı iki çarpı üç altı. Bunu şöyle yazıverdim ben. dört bölü beş diye arkadaşlar. Böleceğiz ya. Daha hızlı yapabilir miyim diye. Şurası yedi. Arkadaşlar dört bölü beş otuz beş. otuz bir bölü beş paylaştıktan sonra bu da altı virgül ikidir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, toplamaymış bu. A ile beş toplamışlar sekiz, o zaman A üç. A üç ise üç ile neyi toplarsak on yapar? yedi. yedi ise bu da C dokuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bundan ilk deneme olduğu için bir tık kolay. Cevap on dokuz çıktı. Zaten bunları da herhalde izlemezsiniz. Hani hızlıca geçersiniz bu bölümleri diye düşünüyorum ama yine de olur, takılan olabilir. O yüzden çözelim. Aşağıdakilerin hangisi bu süslemenin bir parçası değildir diyor. Bakın A şıkkı şurada var. Şu sivri uç B'de var. C kalbin bu tarafı gibi var. D'de arkadaşlar bakın şurası, o da var ve E'nin olmadığı aşikardır zaten. Evet arkadaşlar, direkt şunu gördüğünüz zaman matematikte A bir gerçel sayı, A kare küçüktür A gördüğünüz zaman hemen şunu düşünün arkadaşlar. sıfır küçüktür A küçüktür bir. Yani bu kesin basit kesirdir arkadaşlar. Pozitif basit kesir. O da gördüğünüz gibi B seçeneği neymiş? Karesi kendisinden küçük olan sayılar pozitif sayılar neymiş arkadaşlar? sıfır ile bir arasındaki kesirlermiş. Mutlak değer sorusu arkadaşlar. X eksi üç artı mutlak değer y artı beş eşittir sıfır. Arkadaşlar mutlak değerler ne zaman sıfır olur? İkisi de aynı anda sıfır olması lazım. Demek ki buradan x üç ve y eksi beş, bunların çarpımı eksi on beş. dokuzuncu soruya bakıyorum. Ne var arkadaşlar? dokuzuncu soruda. Evet, bir tane üslü sayı sorusu. X ile Z'yi çarpacağım. Bakın üç çarpı on üzeri eksi yedi çarpı Z neymiş arkadaşlar? beş çarpı on üzeri altı bölü Y. Y de altı çarpı on üzeri eksi beş. Şimdi buradan devam ediyorum arkadaşlar. Önce şu yukarıya halledeyim. on beş çarpı üslü sayılar üstler topladı. on üzeri eksi bir. altı çarpı on üzeri eksi beş. on beş altıya böldüm iki buçuk. on üzeri eksi bir on üzeri eksi beşe bölersem on üzeri dört yapar. Bu da nasıl yazılır? yirmi beş üç ile sıfır gelir. yirmi beş bin. Bu miligram. Sanırım gramı soruyordu. Evet, gramsa üç tane sıfır atarım ve cevabım yirmi beş çıkar. Zaten kendileri de vermiş arkadaşlar. Evet. Diyor ki son beş yılın ortalaması en çok olan hangisidir diyor. Arkadaşlar Çorum'a bakıyorum. otuz dört yirmi sekiz farkı altı. Bursa dört. İzmir bir. Ankara iki ve Eskişehir üç. En çok sorduğu için Çorum'u işaretledim arkadaşlar. Basit bir karekök sorusu arkadaşlar. Her denemede olan. üç. Bunu içeri soktum. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Bu da kök on beş. Arkadaşlar kök üç nerede? bir ile iki arasında olacak gördüğünüz gibi. Kök sekiz iki ile üç arasında olacak. Çünkü bu kök dört, bu da kök dokuz. Adı yazı verelim şöyle. Şu da zaten C sayısı da kök on beş, yani üçten daha büyük bir şey. Demek ki C şıkkı istediğimizdir. Problemlere geçtik. Ne diyor? Tasarımcı olarak çalışan Özlem önce boyutları beş on beş olan dikdörtgen çiziyor. Sonra bunu yüzde yirmi oranında küçültüyor arkadaşlar. Küçültelim. beşin yüzde yirmisi beş çarpı yirmi bölü yüz. Gitti gitti. bir çıkar. bir küçültürsem beşten bir çıktı. dört. Kısa kenarı dörtmüş. Aynı şeyi uzun kenar için de yapıyorum. on beş çarpı yirmi bölü yüz.
Şöyle beş gidiyor üç. Çıkartırsam on beşten üç on iki. Demek ki bizim dikdörtgenler pardon. Bizim dikdörtgenler dörde on ikiymiş. Alanı dört kere on ikiden kırk sekiz. iki tane var arkadaşlar gördüğünüz gibi. kırk sekiz kırk sekiz daha doksan altıdır. Evet. Bir firma çalışanlarına yeni yıl hediyesi dağıtmış. Anahtarlık, ajanda ve tükenmez kalem veriyor. Hemen yazalım arkadaşlar. Birinci hediye paketi, paketi ve ikinci hediye paketi. Şimdi arkadaşlar birincisine ne veriyormuş? Bir ajanda ve iki anahtarlık. Anahtarlık. Diğerine de arkadaşlar bir ajanda ve üç kalem. Diyor ki altmış adet kalem varsa o zaman ikinci hediye paketinden altmış üçe böldüm. yirmi tane vermiş. Eşit diyordu arkadaşlar şurada bir yerde. Evet, gördüğünüz gibi eşit sayıda. O zaman buraya da yirmi tane vereceğim. Yani yirmi ajanda ama onlar onu sormuyor. Neyi? Anahtarla soruyor. yirmi kere iki kırk anahtarlık diyor. Evet. Yukarıdaki birim kareler kullanarak oluşturmuş bir ürünün ilk üç adımı. Arkadaşlar kurala bakın. Birinci adımda bir tane görüyorum. İkincide dokuz, ikincide dört, üçüncüde dokuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birde bir, ikide dört, üçte dokuz ise bu n'inci de n karedir. Kuralı bulduk. onuncu adım soruyor. onun karesinden yüz çıktı arkadaşlar. on beşinci soruya bakıyorum ne diyor. Veysel Selçuk Özlem bir yıl boyunca. Evet arkadaşlar hemen şöyle yaptım. Veysel Selçuk ve Özlem. Bir ışık söndü arkadaşlar. İnşallah şu an gözüküyordur. Devam ediyorum. Veysel, Selçuk, Özlem. Şimdi Veysel arkadaşlar bir kere kazanmış. Selçuk kaç kere kazanmış arkadaşlar bakıyorum. iki kere kazanmış ve Özlem iki kere. Şu andan itibaren arkadaşlar otuz yarış varmış. otuz yarışın evet, otuz yarışın yüzde kırkını Selçuk. Hemen buluyorum. otuz çarpı kırk bölü yüz. Şunlar gitti. on iki. Demek ki Selçuk on iki tane kazanacak. Yani Selçuk'un on tane daha kazanması lazım. Geriye yirmi beş yarış kalmıştı arkadaşlar. Veysel kaç kere olabilir? on tanesini kesin Selçuk olacak. Hadi Özlem'e sıfır yazı verelim. Veysel'e en fazla on beş kalmış olur arkadaşlar. Evet, ışığımızı düzelttim ve on altıncı soruya devam edelim. on altıncı soruda diyor ki bir tane düğün yemeği var. Bir yuvarlak masa var arkadaşlar. Bir de kare masa var. Yuvarlak masadan on iki tane var bu dairesel masadan. bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi var. on iki kere altı eşittir yetmiş iki. Karede gördüğünüz gibi dört tane ve yedi tane kare var. O zaman yedi çarpı dört yirmi sekiz. Topladığımda yüz kişi var. Her kişiye arkadaşlar tabak, çatal, kaşık ve su bardağı verdiğimiz için dört adet eşya veriyoruz ve dört yüz tane kullanılmış oluyor. Evet arkadaşlar üç yıl boyunca yüz yirmi diyor. Bakın otuz, kırk, elli hepsini toplarsak elli, kırk daha doksan, otuz daha yüz yirmi, bu doğru. Yurt dışında en çok, yurt dışında en çok satış yapılan yıl iki bin on sekiz, gördüğünüz gibi elli ile en fazla. iki bin on dokuz yılında arkadaşlar altmıştır diyor. iki bin on dokuz gözükmediği için onlar onlar gidiyor diye sazanlamayalım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Vermemişler. Cevap Ceyhan.
Evet. Bu soruda biraz şaşırdım açıkçası arkadaşlar. Çünkü ne dediğini anlayamadım ilk başta. Aşağıdaki A noktasına sabit hızla hiç sağa dönmeden ve geriye doğru hareket etmeden ilerleyecek bir bisikletin B noktasına ulaşabileceği yollar gösterilmiş. Buna göre bu bisiklette aynı sabit hızla yalnız ileriye giderek ve sola dönerek A noktasından B noktasına en az kaç dakikada gider? Bakın arkadaşlar. Şimdi A noktasından çıktım. Şuraya geldim. Şimdi sağa dönemediğim için düz gidiyorum. Gitsem iyice kopacağım. Yukarı gittim arkadaşlar. Artık sağa dönmüyorum. Sola dönüyorum bakın. Aşağı geldim, aşağı geldim. Ve arkadaşlar buraya döndüm. Şimdi geliş yoluna göre burası sağ olmuyor, sol oluyor. Soru bunu sormaya çalışmış arkadaşlar bize. Yani güzergahımız bu olacak. Arkadaşlar turuncunun bir tanesini sekizde gidiyor. Yani turuncunun bir kenarını ikide gidiyor. iki, dört, altı, sekiz, on yaptı. Sonra arkadaşlar yine turuncuya geldiğim için on iki yapıyor. Şöyle. Ve en son arkadaşlar yeşilin yarısını gidiyor. Yeşili altı dakikada tamamlıyordu normalde dikdörtgeni ama yarısını gittiği için üç de buradan alıyor. Toplam on iki, üç daha on beş. Yani şu işareti çizdiğiniz an zaten soru çıkmış oluyor arkadaşlar. on dokuzuncu soru. Coğrafya öğretmeni Veysel öğrencileri yukarıdaki fotoğrafı gösteriyor. Heh, olasılık yap diyor. Olasılık yaptırmıyor pardon. Yüz, yüzdelik yaptırıyor. Tüm öğrencilerin yüz yirmisi Bolu. Bolu'yu üstte yazacağız o zaman. on iki öğrenci Bolu demiş. on iki bölü bütün hepsi. on, on sekiz, otuz, otuz beş, otuz sekiz bir de x var. otuz sekiz artı x eşittir yirmi bölü yüz. yirmi bölü yüzü biz nasıl yazarız? bir bölü beş. Hadi içler dışlar. altmış eşittir otuz sekiz artı x ve buradan da x eşittir yirmi iki arkadaşlar. yirminci soru arkadaşlar. Bu bir kareymiş. O zaman şurası on, on, on ve bunun da çevresi yirmi dörtmüş. O zaman altı, altı, altı. Burası altı ise kırmızı dört. Turuncuya da o zaman iki kalıyor gördüğünüz gibi. Ve hepsini bulduk. Neyi soruyor? Altıgenin çevresi. Şöyle on altı arkadaşlar. Şöyle yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz iki, kırk iki ve elli iki diyerek ilk yirmi soruyu tamamladım. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.